Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir kasanın kutu açılımı ve incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu kasamız Cougar Conquer iki modeli. Eminim ilgilenen bir sürü arkadaşımız bu kasayı görmüştür, biliyordur. İnceleme videolarına muhakkak bakmışlardır. Çok yeni bir kasa değil, eski bir kasa ama maalesef hiçbir Türk YouTuber arkadaşımız, yani bizlerin bu ayıbı denilebilir, şimdiye kadar bu kasanın incelemesi hiçbir Türk kanalında kesinlikle yapılmadı arkadaşlar. Bugün sizlere bu kasayı açacağız. İçerinde neler çıkıyor, e, kasanın performansından ve kullanımından bahsedeceğiz. Kutu içeriğini göstereceğiz. Bir sonraki videomuzda da zaten bu kasayla hemen bir sistem kuracağız ve sistem videomuz yayında olacak arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Yani şöyle bir boydan bakabilirsiniz. Aşırı büyük bir kasa. Yani kasanın kendi büyük, ağır, kutusu apayrı bir dünya. Şimdi ben şöyle kasayı açmak istiyorum. Arkadaşlar kasamız indirimdeydi. Vatan Bilgisayar'dan yaklaşık beş bin üç yüz lira gibi bir rakama aldık. Beni şu anda göremiyor <laughs> olabilirsiniz. Neredeyim ben? Sesime gel. Arkadaşlar kasa bu. Cidden efsane bir kasa. Yani yaklaşık iki yıldır radarımda olan bir kasa. Sistem kurmayı istemiştim, almak istemiştim, kullanmak istemiştim. Ee, geçenlerde de bir tane ikinci eli vardı. Ona da sistem kurduk, müşterimize verdik. Şu anda sıfırını sizler için açacağız ve inceleyeceğiz. Hadi açalım artık. Bu hayvan kasanın içinde neler var, neler geliyor. Bu arada bu benim meyve bıçağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu koca kasanın cidden hatırı sayılır bir koruma ve köpüklerle paketliyorlar. Yani cidden bu kasayı korumak lazım zaten. Güzel bir elyafa da sarmışlar bebeğimizi. Şimdi gelsin mi bebek?
Gelsin.
Gelsin mi?
Gelsin.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Bu haftanın ödülü A yüz bir'den börekler. <laughs> Arkadaşlar gerçekten kaliteli ve kocaman bir elyaf paketin içinde alet burada.
Arkadaşlar alet gerçekten hırçın, agresif, çekici, seksi. Yani aşağı yukarı tüm pozitif şeyleri barındırıyor. Aşığım bu kasaya. Gerçekten aşığım. Ee, arkadaşlar dış kutumuzda elyafımız ve plastik köpüğümüz vardı. Onun haricinde aksesuar parçaları içeride. Ee, ben hemen size parçalarından ve montajından bahsetmek istiyorum. Sizin için A'dan Z'ye sökülebilir tüm parçalarını olabildiğince sökeceğim. Öncelikle bir birinci olarak şimdi bu kasanın montajını yapabilmeniz için arka kısmında şöyle göstereyim. Şu kuyruğu yazan sağdan ve soldan kasanızı, şasesini sağlam durmasını sağlayan bir desteğimiz var. Bunu buradan alıyoruz. Bu birinci parçamız. Ondan sonra yine aşağıda şasemizin sağlam ve sıkı durmasını sağlayan şöyle bir parçamız var. Bunları şu da bir ikinci parçamız. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Bu sistemimizi dizeceğimiz parçanın e, yani içeride bir kızak şeklinde bu. Aşağı power montaj kısmının hemen altında iki tane daha vida var. Yerinden oynamaması için bu vidaları da alıyoruz buradan. Bunları da aldığımız zaman arka kısımdaki işimiz bitti. Ama komple işimiz bitmedi arkadaşlar. Şimdi kasanın e, iç kısmında şurada iki parça halinde şöyle göreceksiniz. Orta hareketli olan şase ile dış şaseyi birbirine bağlayan iki tane sabitleme parçalarımız var. Bunlar da yine elle çevrilebilir vida formunda. Hatta bunlardan birini açıp yok, ikisini de biz açalım. Rahat rahat birbirine sürttürmeyelim. Şöyle bir parça arkadaşlar. Artık kasamız özgür diyebiliriz.
Bir yerdeki kablolara takıldığı için şu an tek seferde lak diye alamadım ama bir saniye ben onu kurtarayım. Kasamız bu. Bu iç kasamız, dış kasamız. Birinci Viyana, ikinci Viyana. Hoppa. Kasamız burada kalsın. Onun haricinde arkadaşlar e, yani halihazırda bu yan camlar, bu yan koruma gövdesi, buralar, bunların hepsi tamamıyla çıkıyor. Öndeki ışıklarımız zaten görünüyor. Birazdan yakınca onları da göreceksiniz. Haricinde de ekstra değinecek bir şey yok. Yani bunun haricinde şu yan çıtalar alyanlarla açılabiliyor. Buralar murlar. Yani aşağı yukarı her yerini sökebiliyorsunuz ama gerek yok. Çünkü bu kasanın kullanımı sizin için A'dan Z'ye sökülebilir tüm parçalarını olabildiğince sökeceğim. Sisteminizi buraya kurduktan sonra tek yapmanız gereken içine doğru iteklemek oluyor. Ekstra sökmek için bir çaba sarf etmenize gerek yok. Sadece bunu yıllık temizliklerinizde, aşırı tozlanmalarında tekrardan sıfır tertemiz pozisyona getirmek için e, girişebilirsiniz. Burada arkadaşlar montaj parçalarımız var, fan kontrolcümüz var, vida ıvır zıvır parçalarımız var. Onları inceleyeceğiz. İç kasamızın e, kullanım şartlarından, imkanlarından bahsedelim. Şöyle ön panelimizde arkadaşlar A T X boyutlu kasalarımız sığıyor zaten. Şurada ekstra bir metal tabakamız var. E, buraya custom sıvı soğutma dizeceğiniz zaman fazlasıyla delikler yerleştirilmiştir. E, buraya pompanızı, rezervuarınızı, harici normal standart ürünlerin dışında bütün ürünleri sabitleyebilmeniz için ekstra bir alan oluşturulmuş. Yani bunun altı zaten tamamıyla boş. Bu sadece e, sizin ekstra custom parçalarınızı bu kısma sabitleyebilmeniz için, custom sıvı soğutma yapanlar için çok ciddi bir avantaj. Çünkü çok farklı pompa ve radyatör modelleri var. Bunları sabitlemek için yer bulmak gerçekten bizim zor oluyor. Bu panelin devamı zaten burada da bu şekilde devam edilmiş. Yani buraya rezervuarınızı vesaire tüm parçalarınızı sabitleyebileceğiniz çok rahatlıkla bir ortam sağlanmış. P C U'nun kablo kısmını kapatan bir cover kısmımız var arkadaşlar. Şuradan şöyle bir vidası var sabitleyen. Bu vidayı çıkardığımız zaman da power'ınızı yerleştirdikten sonra buradan tüm kablolarımızı yapıp işimiz bittikten sonra tekrardan bu kapağımızı yerine oturup kablolarımızın görüntüsünü tamamıyla ortadan kesebiliyoruz. Ee, o da güzel bir ayrıntı. A T X boyutlu kasalarımız var. Üzerinde burada yeteri kadar bir mesafe bırakılmış. Buraya her türlü radyatör ve fanlarınız sığabilecek pozisyonda. Kablolarınızı geçirmek için delikleriniz var. Yine yan taraftan kabloları geçmek için de gerekli delikler var. Üst panelinize yüz yirmi santimle üç adet fan yerleştirebiliyoruz. Yani üç yüz altmış milimlik bir sıvı soğutmanızı çok rahat takabiliyorsunuz arkadaşlar. Ön panelde de aynı şekilde iki adet on iki santimlik fan veya iki yüz kırk milimlik radyatörlü bir sıvı soğutmanızı yerleştirebiliyorsunuz. E, bu da yeterince esnek. E, diyebilirsiniz ben buraya çok güçlü bir sistem takacağım. iki yüz seksen milim radyatörlü sıvı soğutmam sığar mı sığmaz mı? Sığmaz arkadaşlar. on iki santim fanın daha büyüğünü bu kasaya kesinlikle takamıyorsunuz. Öyle bir ayrıntımız var.
Haricinde ekran kartını, yani anakartımızı yerleştirdikten sonra burada ekran kartını dikey takabileceğimiz bir bölgemiz de var. Yani vertical holder'ları taktığınız zaman ekstra kasada bir delme montaj yapmadan buraya yerleştirip ekran kartınızı dikey olarak çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani içi de sonuna kadar zaten rahat ve kullanışlı. Arka yüzeyine değineceğim arkadaşlar. Burada zaten kablolarımızı yapmak için yeterli seviyede e, kelepçe takabileceğimiz mesafeler var. iki adet iki buçuk inçlik hard disk veya S S D'lerimizi takabiliyoruz. iki adet de üç buçuk inçlik hard disk takabiliyoruz arkadaşlar. iki iki toplamda dört tane hard disk takmak için bize mesafe sunmuş. P C cover'ımızdan bahsettik. İçeri bu şekilde arkadaşlar ve ben son olarak e, kutusunu açmak istiyorum. İçindeki içerikten neler çıkacak? Şimdi kutusundan çıkan cırt cırtımız var arkadaşlar. dört adet burada montaj vidalarımız var. E, fan, anakart vesaire, yani tüm parçaların montajını yapabileceğiniz vidalar fazla fazla gönderilmiş. Yani ben şimdiye kadar hiçbir kasa kutusundan bu kadar vida çıktığını görmedim. Üzerinde zaten kendi vidaları var. Hani ciddi anlamda fazla fazla yedekli yedekli vida göndermişler. Onun haricinde burada kullanım kitapçıklarımız var. Şöyle Conquer iki diye. Haricinde şu kutuda büyük ihtimal R G B kontrolcümüzün olması lazım diye düşünüyorum. Aynen öyle. Cougar'ın şöyle bir R G B kontrolcümüz var. R G B kontrolcümüzün e, power'ımızdan alacağımız güç kablomuz var. Ve R G B kontrolcümüzü e, anakartın R G B çıkışıyla senkronize hale getirerek ve diğer anakartınızın kendi ışığı vesaire onların hepsini senkron bir şekilde yakmanızı sağlayan e, anakarta R G B bağlantı parçamız var. Bunların hepsini kurduktan sonra efsane bilgisayarımız hazır olacak. E, içeriğimiz bu kadar arkadaşlar. Kutu açılımımızı bitirdik diyebiliriz. E, son olarak değinmek istediğim kasanın e, kızak sistemiyle ilgili biraz daha bilgi vermek istiyorum. Yani bu büyük full tower ya da ne bileyim ekstrem kasalarda e, yani en büyük sorunlarınızdan biri o kasayı taşımak oluyor arkadaşlar. Yani daha önceki müşterilerimizden de biliyoruz. Hani custom sıvı soğutmalı ya da full tower diğer kasa modellerimizin hepsinde kasalar çok fazla büyük olduğu için e, getirmeleri herhangi bir ufak tefek sorunlarında ya da ciddi sorunlarında getirmeleri çok ciddi anlamda sıkıntı yaratıyordu. E, bu kasanın böyle bir artısı var. Yani kasanın kendi ağırlığı, metal kalitesi, camları vesaire, yani onları zaten çok mevzu bahis konuşmaya bile gerek yok. Gerçekten yani bu agresif görüntünün atası Cougar'dır zaten. Kaliteden de kesinlikle ve kesinlikle ödün vermemiş. Zaten fiyatı da kalitesini az çok kendine belli ediyor. Ee, en büyük artısından biri şu kızaklı iç kasamız arkadaşlar. Herhangi bir sorun sıkıntı yaşadığınız zaman kasanızı komple taşımanıza gerek yok. Bu kızaklı sistemi çektiğiniz zaman olay bitmiştir. Bu kasayı taşımanıza gerek yok. Bu sisteminizi götürüp sisteminizi kurdurabilirsiniz. Temizlik, sorun, sıkıntı, her ne probleminiz varsa sadece bu parçayı yanınızda taşıyarak bütün işlerinizi çözebilirsiniz. Ee, yani bu kızaklı sistem hatta bırakırken de şöyle görüyorsunuz yavaş yavaş gidiyor. Altında tekerlekli sistemleri var arkadaşlar. Önde iki tane tekerleği var.
Şuradan aşağıda yerleri var. Kızağına oturduğu zaman içeriye de çok rahat bir şekilde gidiyor. Kasanın reset butonları ve ses butonlarının olduğu kablolar var arkadaşlar. Onlara takılıyor. Hani şu an geldiği gibi olduğu için ben çok yerlerine müdahale etmedim. Bu kadar. Yani kasa bilmiyorum ya, hani böyle kullanış anca bu kadar akabilir. Cidden hani iki yıldır radarımda olan bir kasaydı arkadaşlar. Yani daha önce de kullandım. Ama sizlerin karşısında incelemek bugüne nasip oldu. Yani gerçekten bir kasayla gönül ilişkisi kuracaksanız yani ilk adaylardan biri Cougar Conquer ikidir ya. Bu kadar. Şöyle güzelliğiyle bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar Türkiye'de ilk defa olarak Cougar Conquer iki kasamızın kutu açılımını ve sizler için incelemesini yaptık. Yani beğenmeyeniniz yoktur ama bizleri beğendiyseniz ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenlikle kalın diyorum.